Kıymetli takipçilerimiz, herkese selamlar. My Tahmin kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir at yarışı tahmin videosunda yine sizlerle birlikteyiz. Bugün 2 Aralık Perşembe, İzmir altılı tahminlerimizi değerlendirdik. İzmir tahminlerimize başlamadan önce 30 Aralık Adana tahminlerimizle alakalı birkaç şeyden bahsetmek istiyorum. Başarı sağlamış olduk arkadaşlar. Adana'da ilk altılının ilk ayağında 13 lira 70 ganyanla ikinci atımız olan 10 numaralı Deep Rice kazandı arkadaşlar. Bizi yanıltmadı. Bir önceki yarışında da ben banko atmıştım ki safkanın arasına takıldığını da söylemiştim videoda. Yani o yarışı da kazanmış olsaydı biz o altılıyı da kazandırmıştık arkadaşlar. Ama nasip bugüneymiş. 10 numara Deep Rice takibimizde olan bir at 13.70 ganyanla kazandı arkadaşlar. İkinci ayaktaysa dördüncü at olarak 4 numara Karameçin'i önerdik. 8.50 ganyanla geldi bu safkanda. Üçüncü ayakta ise Caravaggio'yu üçüncü at önerdik. 3.55 ganyanla kazandı arkadaşlar. Dördüncü ayakta ikinci at olarak önerdiğimiz 11 numaralı Yücel ise 2 lira ganyanla kazandı. Favoriydi. Ve tabelada da 1 numara bankomuz Blackbird arkadaşlar. Bu safkan bizi yanıltmadı. Belli bir kalitesi vardı zaten. Son yarışında da, daha doğrusu hayatının ilk yarışında da bazı bir savrulmalar yaşamıştı. Ona rağmen birinciyle çok yakın bitirmişti yarışını. Bunu da belirtmiştim zaten. Bizi yanıltmadı. Bankomuz da geldi arkadaşlar. 1 numara Blackbird kazandı yarışı. Ve son ayakta da ikinci at olarak önerdiğimiz 1 numara açık kırmızı 8.15 ganyanla kazandı arkadaşlar. Bizi yanıltmadı. 1350 TL gibi bir rakam kazandırmış olduk. Ve Adana'da da iyi bir başlangıç bizim için arkadaşlar. Adana'da kumu değiştiğinden dolayı biraz açıkçası biraz tereddütlerim vardı. Ama yavaş yavaş oraya da alışacağımızı düşünüyoruz arkadaşlar. Ve günün İzmir koşulu tahminlerimize geldiğimizde ise arkadaşlar, İzmir'de 7 koşulu bir program var. Çok da cazip bir program açıkçası. Ben de mümkün olduğunca kuponu çok düşük tutmaya çalıştım. Favori hanemde ilk koşuda maiden bir yarış. İkinci koşudan başlıyor altılı. 3 yaşlı Araplara ait 1200 metre kum piste çıkacaklar. 11 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Benim bu koşuda ilk olarak favori hanemde 5 numara Tunç Şah diyeceğim arkadaşlar. Ben bu safkanı takip ediyorum. Geçen de önermiştim. Son yarışında üçüncülük yaptı. Benim ciddi favorim 53 kilo avantajıyla iyi bir yarış yapacağını düşünüyorum. İkinci sıradan önereceğim safkansa 7 numara Akdeniz Rüzgarı. Bu safkan da arkadaşlar son yarışında altıncılık yaptı ama bana göre bir tık farklı bir gruptan geliyor.
Ben bu safkanın da iyi bir yarış yapacağını düşünüyorum. Altıncılığı sizi yanıltmasın. Ciddi rakip olacağını düşünüyorum. 7 numara Akdeniz Rüzgarı'nın Özgün Han temsilcisi. Ve 3. sıradansa ters pistten gelen çim pistteki dereceleri bana göre tatminkar. Ben de Gaddar yavrusu anneden. Babada Doğan Gün. Ben bu pisti de yapabileceğini düşünüyorum. 53 kilo ile Görkem Özçelik idaresinde 8 numaralı Çavdar Güzel de bana göre ihmale gelmez bu koşuda. 4. sıradan 2 numara Dorukan diyeceğim. Gene takip ettiğim bir safkan Uçan Bey temsilcisi Akın Sözen'le bana göre ihmale gelmez bu koşuda da arkadaşlar. Ve son olarak da 6 numaralı Uçan Berk diyeceğim arkadaşlar. Bu mesafede 1.25 gibi tatminkar bir dereceye sahip. Meydana veda edebilecek derece bana göre etkili olabilir diyorum. Ve günün ikinci koşusuna geldiğimizde ise şartlı 4 dişi bir yarış, 3 yaşlı İngilizlere ait 2000 metre kum piste çıkacaklar. 9 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Bana göre çok da zor bir mücadele açıkçası, birbirine çok denk. Ben burada kalabalık bir önden geniş oynayamayanları önereceğim ama tabii birkaç safkan kalıyor. Kural hatası yapmamak adına geniş oynayanlar kapatabilir arkadaşlar. İlk olarak favori hanemde 5 numaralı Clear Queen diyeceğim arkadaşlar. Benim favorim ciddi iyi hazırlıklara sahip. Ben favori hanemde önereceğim. 3, ikinci sıradan önereceğim safkansa 4 numara Jedit diyeceğim ben. Bu safkanın son yarışında 5.lik yaptı. Mustafa Çiçek'le idaresinde bana göre ihmale gelmez. Ciddi rakip olur. 3. sıradan yine 3 numaralı Determinant diyeceğim ben arkadaşlar. Bu safkan da son yarışında zannediyorum jokeyini attı. Öyle hatırlıyorum, yanlış hatırlamıyorsam. Görkem Özçelik idaresinde etkili bir yarış gelebilir. İnanılmaz hazırlıklara sahip. 4. sıradan 6 numaralı She's the Show arkadaşlar. Safkan da Özcan Yıldırım idaresinde formda geliyor. Kazanarak geliyor. Gene etkili olabilir diyorum. 5. sıradan 1 numara Queen Akarca'dan da Akın Söz'ün idaresinde bir beyaz bayrak haline gelebilir arkadaşlar. Dikkat. Ve 6. sıradansa 2 numaralı Buenos Aires arkadaşlar. Bu safkanda ters bir yarış gelebilir. Bir önceki yarışı iyiydi. Takibimde olan bir at bu safkanda. Mertcan Çelik idaresinde ihmale gelmez bana göre. Dediğim gibi geride birkaç safkan kalıyor. Geniş oynayanlar bu koşuyu kapatabilir arkadaşlar. Ve günün 3. koşusuna geldiğimizde ise arkadaşlar günün 3. koşusu handikap 17-3 ve yukarı İngilizler 1900 metre kum piste çıkacaklar. 7 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. 2 numara Dembe ve 3 numara Lucky Justin bu koşuda ekürü koşacaklar. Ben de bu koşuda bankomu önereceğim arkadaşlar. Cazip de çıkacağını düşünüyorum. Zannediyorum 3. 4. at çıkar gibi geliyor bana. Çok kilo verdi yine. 2200 metrede 2.22 gibi müthiş bir dereceyle geliyor arkadaşlar. 5-6 kilo verdi. İkincilik yaptı son yarışında. Ben bu grubu bu kilosuyla çok rahat geçeceğini düşünüyorum arkadaşlar. 6 numara Grey Wolf benim bankom arkadaşlar. 50 kilo avantajını değerlendireceğini düşünüyorum. Umarım bu bankoda da yanılmayız.
Ve günün dördüncü koşusuna geldiğimizde ise kısa vade 8 bir yarış. 3 yaşlı İngilizlere ait 1400 metre kum piste çıkacaklar. 7 safkan bu koşuda birinci lig için mücadele verecekler. Ben de bu koşuda iki tane safkan önereceğim arkadaşlar. İlk olarak favori hanemde son yarışında çok rahat kazandı. 1.25 içinde müthişti arkadaşlar. 5 numara Delaware benim favorim. Deliver iyi bir yarış gelecektir diye düşünüyorum. Kulvarda bir çekmiş yine. Rakipse arkadaşlar sert bir gruptan gelen, grup 2 yarışlardan, mücadelelerden gelen 7 numaralı Meninam diyeceğim. Çok ciddi rakip olacağını düşünüyorum bu safkanın. Bu iki safkanı ayırmadan önereceğim arkadaşlar. Ve günün 5. koşusuna geldiğimizde ise grup 3 mücadele. 4 ve yukarı Araplara ait 1600 metre kum piste çıkacaklar. 7 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. 1 numaralı Bombacan ve 6 numaralı Kardeşcan bu koşuda ekürü koşacaklar. Ben de bu koşuda bir safkan, tabi Kardeşcan zannediyorum ağır favori çıkacak. Bu mesafelerde İzmir pistinde de çok iyi koşabilen bir safkan. Son yarışı da 2002-18 gibi müthiş bir dereceyle kazandı arkadaşlar. İnanılmaz bir derece bana göre. Ben bu safkanı alternatif olarak da önereceğim size. 6 numara Kardeşcan'ın ekür avantajıyla yarışı kazanmasını bekliyorum İrfan Çizik idaresinde. Ama tabii bir ciddi rakibi var bana göre. Halis Karataş idaresinde 5 numara Kara Mustafa'da çok ciddi rakip olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Bunu da rakip olarak önereceğim. Umarım yanılmayız. Ve günün son koşusuna gelmeden önce her zaman söylediğim gibi arkadaşlar bizi Twitter'dan da takip edebilirsiniz. Twitter adresim YavuzYL943 00853. Buradan da videosunu paylaşmadığım programları şablon şeklinde paylaşmaya çalışıyorum. Elimizden geldiği kadar paylaşım sunmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bizi buradan da takip edebilirsiniz. Bir de kanalımıza abone olup beğeni de atarsanız çok sevinirim. Bize destek olun. Biz de elimizden geldiği kadar videolar yapmaya size destek olalım arkadaşlar. Elimizden geldiği kadar video paylaşım yapmaya çalışıyorum. Programlarda da kum olduğu için artık biraz daha cazip ve şablon çıkarmaya çalışıyorum açıkçası arkadaşlar. Elimden geldiği kadar küçültmeye çalışıyorum kuponları. Çünkü kum yarışları genelde çok büyük rakamlar çıkmayabiliyor arkadaşlar. Bu yüzden de böyle bir yol seçtim. Biraz daha kuponları cazip hale getirmeye çalışacağım. Umarım başarılı oluruz bunda da. Ve günün son koşusuna geldiğimizde Maiden satış bir yarış. Arkadaşlar 3 yaşlı Araplara ait 1200 metre kum piste çıkacaklar. 2 numaralı Doğan Beyazıt, 7 numaralı Yüreksin ve 10 numaralı Bir Sandy Fost da ekiri koşacaklar. Ben de bu koşuda favori hanemde ilk olarak Ekürler'den 2 numaralı Doğan Beyazıt arkadaşlar. Bir yarış gördü bu safkan. Bu mesafede bir 25 gibi derecesi var. Ben iyi bir yarış yapacaktır diye düşünüyorum. Benim favorim. İkinci sıradan önereceğim rakip olarak 6 numara Temel Taşı. Hazırlıkları iyi olan son at temsilcisi. 53 kiloyla imale gelmez. Üçüncü sıradansa 9 numara Ayça Hanım diyeceğim ben. Safkan'dan da etkili bir yarış gelebilir. Ve dördüncü sıradansa arkadaşlar 5 numara Sirius diyeceğim ben.
Hayatının ilk yarışına çıkacak ama anneden yalaz baba sarraf arkadaşlar. İhmale gelmez bana göre. Kısa mesafelerde genelde 1200'lerde handikap olmayan safkanlar kazanabiliyor maiden yarışlarda. Bu safkanı da önereceğim. Umarım bu 4 safkanla da bu koşuyu atlatırız. Dediğim gibi arkadaşlar, elimizden geldiği kadar kuponu küçültmeye çalışıyoruz. Son olarak da at koşar, My Tahmin kazandırır diyerek yazdığınız atlar ganyan olsun. Herkese bol şanslar diliyorum. Bir sonraki tahmin videosunda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.